2006 KPSS Genel Yetenek Matematik çıkmış benzeri bir soru çözeceğiz. Şöyle bir ifade vermiş bana. Demiş ki işleminin sonucu kaçtır? 3 bölü 8'in karesini inceleyelim. 3 bölü 8'in karesi. 3 bölü 8'in karesi nedir? 3 bölü 8 çarpı 3 bölü 8'dir değil mi? Evet. Peki 1 bölü 8'in eksi ikinci kuvveti nedir? 1 bölü 8'in eksi ikinci kuvveti. Bakın buradaki eksi sana der ki paydadakini paya at, paydakini de paydaya at. Yani bu ikisini yer değiştir. Tamam, yer değiştireyim. Üstte 1 vardı, altta 8 vardı. Şimdi üstte 8 olacak, altta 1 olacak değil mi? Eksi burada görevini tamamladı. Ne kaldı elimde? 2 kaldı. 2'yi de yazdım aynen. 8 bölü 1'in karesi ne demek? 8 bölü 1 çarpı 8 bölü 1 değil mi? Evet. Devam edeyim işlemime. 3 bölü 8 çarpı 3 bölü 8. Arada hangi işlemim vardı? Çarpma vardı. Çarpıyı da yazdım. 8 bölü 1 çarpı 8 bölü 1. 8'ler böyle sadeleşir. Ne kaldı elimde? 3 çarpı 3 kaldı. 3 çarpı 3 de 9 eder. İşlemimin sonucu kaçmış? 9'muş. Çok güzel, çok basit bir soru.